Abo ben bunu nasıl çizeceğim şimdi?
Benim çizimim çok iyiydi. Ben bu arada bir çizim yapacağım var ya, mükemmel bir çizim yapacağım diye.
Allah dur yanlış çizdim.
Defter lan bu. Değil miymiş? Aa, değilmiş.
Yanlış yanlış.
Abi sen bunu yanlış yere yazıyorsun. Sen cevaplar var bak.
Defter. Kağıt.
Ben bunu şimdi ipucu verebilir miyim size?
Kaya. Ver.
İpucu verebiliyor muyum?
Muz.
Verebiliyorsun ipucu.
Dağ. Demir. Duman. <laughs> Her şeyi deniyorum.
Ya dergiydi.
O, o nasıl dergi lan öyle?
<laughs> Dergi dergi.
İyi mi?
Eski püskü dergi.
Ben de dergiyi şöyle çizdim. Hani şey
Aa tamam bak çok güzel çizerim.
sıra kimde?
Çok güzel de çizeceğim. Bak şimdi. Çok güzel çizeceğim. Şimdi şöyle. Şunu ha şey yapamıyor muyum? Yapamıyorum değil mi? Dur geri nasıl alacağım ben bunu? Ha, geri almak istiyorum. Ha. Ya geri şunu silsene. Ha. Süre gidiyor hadi. Dur. Şimdi bak şöyle. Tamam mı? Şöyle. Şu.
Abi bu ne?
<laughs> Hayır yanlış anlamayın bak burada fesat bir şey yok.
Çok zor olacak. Ben bunu nasıl çizeyim şimdi? <laughs> Direkt şöyle şöyle bir şey var. Sonra şöyle bir şey var. Deniyorum bir şeyler. Bekleyin.
Oğlum bu ne lan böyle?
Sonra bunun içi böyle dolu.
Oğlum bu ne?
Ya dur.
<laughs> Artı on sekiz.
Yok yok.
<laughs> Artı on dokuz yazdım.
Dur dur dur.
Ne oğlum bu? Mantar mı? Arı mı? Değil. Arı bu da. Bal mı?
Yaklaştın abi.
Ha.
Yaklaştın.
Oğlum bu on petek yapsaydın daha mantıklıydı. Lan bir tane dört beşgen petek yap. Bal işte. <laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Cevap verdin zaten.
Şuradan. Ha, şöyle şeyleri var. Ee, şuradan da şöyle dişleri olsun. Al kırk ayak işte.
Kırka... Aa karnı yarıkmış lan. Ha siktir. Karnı yarık yazın direkt. Karnı yarık. Daha körüyüm. Vallahi okuma körüyüm ben. Ya güneş şey ne güneş lan şey vuruyor ya, e- gözüme. Işık vuruyor, onun için okuyamadım.
Zafer abi.
Hı?
Yayının tekrarı olacak değil mi? Kesit alırız.
Var var.
<laughs>
Hatta kesti al yazıyı okuyamayan yayıncı da. Deniz.
Ne ya? Çok kolay ya. Size bu kadar kolay geliyor, bana zor geliyor.
Adam iyi betimliyor. Adam iyi betimliyor. Efsane story.